Uyandırma servisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Çok değerli bir isim bizlerle birlikte olacak. Birçok kadın derneğinin kurucusu ve üyesi, aynı zamanda araştırma, araştırmacı gazeteci İnci Mutluer bizlerle birlikte. İnci Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Kutluhan Bey. Hoş buldum.
Merhabalar. Nasılsınız efendim? Çok güzel, çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Bugün özel bir gün.
Değil mi?
Tüm evet arkadaşlarıma, kadınlara e, e, merhaba diyorum. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüzü kutluyorum.
Evet.
E, o nedenle de özenle hazırlandım.
Süper. Şimdi kutluyorum diyoruz. Ben de gönülden isterim kutlamak, ancak kutlayamayacağımı söyledim program boyunca da. Ee, niye kutlayamadığımızı da sizden dinlemek istiyorum aslında. Bence siz de aynı e, fikirdesinizdir diye düşünüyorum.
Evet, e, şimdi uyandırma servisi sabah gözlerini açan arkadaşlarım, kadınlar, dinleyicilerimiz, seyircilerimiz. E, bu nedenle e, yumuşak bir giriş yapalım dedik.
Evet.
Aslında e, tabii ki daha önce sizinle de görüştüğümüz, konuştuğumuz gibi e, son yıllarda özellikle e, kutlama e, bize çok uzak kalan bir kelime oldu.
Hı hı.
Özellikle de sekiz Mart için. E, bu günü e, betimleyen e, sekiz Mart e, oturan bir şablon.
Evet.
E, ben kutlamıyorum dedim size.
Hı hı.
Daha doğrusu kutlayacağımız sekiz Mart'lara ulaşmak üzere yapacağımız başarılı çalışmalar e, neticesi kutlamaya hak kazanırız demiştim.
Evet.
Ama şöyle bir şey de var. E, Dünya Kadınlar Günü biliyorsunuz e, Birleşmiş Milletler tarafından da bu şekilde tanımlanmış olarak her yıl sekiz Mart'ta kutlanan e, veya e, gündeme gelen uluslararası bir gün.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla e, bin dokuz yüz yetmiş yedide de Türkiye'de e, başlandı kutlanma. E, İnsan hakları temelinde kadınların siyasi ve sosyal bilincinin geliştirilmesine, ekonomik, siyasi ve sosyal başarılarının kutlanmasına ayrılmaktadır.
Hı hı.
İşte tam da burada siz ve ben bu nedenle Türkiye'de kadınların e, sosyal, siyasi e, her platformdaki e, tabloları nedeniyle e, biraz bir buruk kutlama e, veyahut da sistemlerimiz bu yönde e, kutlamama adına e, o tablolar nedeniyle e, bu e, aynı fikirdeyiz herhalde.
Evet. Hı hı.
E, bunu
Yani kadına cinayet haberlerini okuyoruz, şiddet haberlerini maalesef görüyoruz, tecavüzü, tacizi görüyoruz ki bugün bile kaç tanesini izleyenlerimizle maalesef paylaşmak zorunda kaldık gazetelerle birlikte. Yani e, bir kadın olarak yaşadığınız zorlukları önce sizden de duymak isterim. Hangi zorlukları acaba yaşıyorsunuz gündelik hayatınızda?
e,
Nelerle karşılaştınız bugüne kadar?
e, ben ona şöyle cevap verebilir miyim?
Buyurun, nasıl isterseniz.
E, bireysel olmaktan ziyade e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana Bahriye Üçok'un uçurulduğu yılda o yıl.
Tabii.
E, ve ben e, iki çocuk annesi genç bir kadındım, evde e, oturan, çocuklarına bakan.
Hı hı.
E, ve benim e, tabii ki e, çevrede de birçok bu konuda zorluklar yaşayan kadınları dışarı çıktıkça tanımaya başladım. E, dolayısıyla ne yapabileceğimi düşündüm.
Hı hı.
E, orada danıştığım, Allah rahmet eylesin, bugün hep rahmetle anmak istiyorum. Biliyorsunuz İzmir'in çok değerli kadınları var. İzmir bu yönden çok zengin.
Evet.
E, sivil toplum örgütleri, kadınları, gönüllüleri.
Hı hı.
Ayla Selişik Tamar. Ona koştum. Ee, o da bana dedi ki, İnci, eğer bu konuda gönüllü olmak, çalışma yapmak, hizmet etmek istiyorsan örgütlü bir topluma gireceksin.
Hı hı.
Çünkü örgütlü olununca yapılacak, verilecek hizmetler e, daha geniş olur, daha e, adresine ulaşır. Böylece ben de aldığım bir kararla e, Karşıyaka Soroptimist Kulübü'ne üye oldum. Öyle denk geldi.
Hı hı.
Hatta arkadaşlarım takıldılar. Alsancak'ta oturup, Alsancak'ta bir sürü Soroptimist Kulübü varken gidip neden Karşıyaka dediler. E biliyorsunuz her şey yakın dostlarla oluyordu.
Evet.
Ee, işte Doktor Canan Arıtman, ondan sonra Şenel Aksu, Ayla Selişik Tamar, benim yakınlarımda bulunan kadınların, tanıdığım kadınların olduğu bir yerde başlamayı tercih ettim. Ve o yıldan bu yana benim edindiğim, gördüğüm tecrübeler işte kadının yaşadıkları oldu bana sorduğunuz gibi.
Evet.
Ben belki biraz daha şanslıydım Kutluhan Bey.
Hı hı.
Ee, ama iş hayatında ben de mobbing yedim. Ee, ben de bir takım haksızlıkları yaşadım.
Hı hı.
E, a, fakat e, sivil toplum örgütlerinde biraz önce iltifat ettiniz birçok derneğin kurucusu diye. E, evet, birçok sayılmasa da birkaç derneğin kurucuları arasında yer alıyorum.
Hı hı.
E, ama e, eşimin misyon insanı olması da belki benim bu misyonlarda anlayışlı olması, bana nefes aldırması, hayatı benimle paylaşması, koşuntularımda yardımcı olması, e, bu konulara daha çok vakit ayırma şansını verdi.
Hı hı.
Böylece e, Karşıyaka Soroptimist'ten başlayarak kırk yıl mı oluyor doksandan bu yana <laughs> neredeyse
otuz civarı, evet.
e, otuz e, civarı bir yıl oluyor.
Hı hı.
E, eğer e, üye değilsem gönüllü, üyeysem nefer, e, İzmir'de hemen hemen her dernekte emeklerim, koşuntularım, projelerim oldu.
Hı hı.
E, ben insanları çok seviyorum. E, kadınların sorunları da bu nedenle e, e, biliyorsunuz kadın hakları, çocuk hakları, erkek hakları diye bir şey yok aslında.
Evet.
İnsan hakları var.
Hı hı.
Ama bütün dünyada e, en gelişmiş ülkelerde dahi kadınlar e, teorik olarak bu haklara sahipler, pratikte kullanamıyorlar.
Maalesef.
Hele bizim olduğumuz coğrafyada Türkiye'ye gelirse kadınlar e, çok daha zor durumdalar. E, bakın e, en e, korkuncu kadın cinayetleri.
Maalesef.
E, e, şimdi ben şöyle bir e, izninizle çarpıcı geldi bana.
Buyurunuz.
E, iki bin sekizden başlayaraktan e, iki bin sekizde seksen, iki bin dokuzda yüz dokuz, iki bin onda yüz seksen, iki bin on birde yüz yirmi bir, iki bin on ikide iki yüz on, iki bin on üçte iki yüz otuz yedi, iki bin on dört iki yüz doksan dört, iki bin on beş üç yüz üç, iki bin on altı üç yüz yirmi sekiz, iki bin on yedi dört yüz dokuz, on sekiz dört yüz kırk, iki bin on dokuz dört yüz yetmiş dört, toplam üç bin yüz seksen beş kadın öldürülmüş.
Hı hı.
Ne nedenle? Onu dönüp de e, Kadına Cinayetleri Durduracağız platformunun e, çalışmalarını takip ettiğiniz zaman birçok başlık altında toplanıyor, takip edebiliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Ama çoğu e, eş, namus e, cinayetleri olarak görünüyor. Dönüp baktığınız zaman toplumun içindeki kadına e, birçok kadınımız ya haklarının farkında değil yahut da onları kullanmayı bilmiyor veya istemiyor.
Hı hı. Ya da korkuyor da olabilir mi?
E, ve Efendim?
Korkuyor da olabilir mi aynı zamanda?
E, tabii ki e, zaten aile içi şiddetin e, en e, derin nedenlerinden biri bence bu korku.
Hı hı.
Ama kadın hem eşten korkuyor hem toplumdan korkuyor.
Maalesef.
Siz toplumun kadınların kadınlara yeteri kadar yanında olduğunu, e, arka çıktığını söyleyebilir misiniz? Ben söyleyemiyorum.
Maalesef. Çok haklısınız.
E, o nedenle sivil toplum örgütlerinde kadınlara çok çok ihtiyaç var.
Hı hı.
E, kadınlar en zoru yaşayan, Tanrı'nın yarattığı bence en müstesna varlıklar. Kadın demek baba demek, anne demek, eş demek, kardeş demek. Bunları doğuran, yetiştiren e, kadın. Tarihte, mitolojide bakın, bütün bereket tanrıçaları kadın, savaş tanrıları erkekler.
Evet.
O nedenle e, kadın hayata e, incelik, zarafet, şefkat, sevgi katan bir varlık hepimizin hayatına.
Hı hı.
E, ama kadınlar buna olanak bulabiliyorlar mı? Siyasette, çalışma hayatında sizce bulabiliyorlar mı? Aslında artık erkeklerin de konuşması lazım kadınlardan ziyade.
Maalesef. Evet. Kesinlikle öyle. Ben elimden geldiğince konuşmayı anlatmaya çalışıyorum derdimi. Diyorum ki bu ataerkil zihniyeti bir kenara bırakalım. Eril dili e, uygulamaları bir kenara bırakalım. Gündelik hayatımızdan çıkaralım. En azından kendi adıma bunu yapmaya çalışıyorum. Diyorum ki yaşamak için sokaklara çıkıp kadınlar eylem yapmasınlar artık. Ben buna çok üzülüyorum, çok inciniyorum. Gururum, onurum kırılıyor diyorum. Ancak keşke bizim söylememizde olsa, demek ki kökten bazı şeyleri değiştirmemiz lazım. Bu konuda da tam buraya gel- gelmek istiyordum. İstanbul Sözleşmesi'nden de biraz bahsedelim istiyorum.
Biliyorsunuz e, e, İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun e, kadınlar için çok önemli.
Hı hı.
Aslında ki e, bildiğimiz gibi İstanbul Sözleşmesi uluslararası bir sözleşme.
Evet.
Bu sözleşmeye imza atan halen otuz dört devlet var.
Hı hı.
İstanbul Sözleşmesi adını taşıması da bu sözleşmenin İstanbul'da imzalanmış olması ve ilk Türkiye tarafından imzalanmış olması.
Evet.
Ne kadar güzel bir olay değil mi?
Kesinlikle. Keşke öncü olabilsek mücadelede de.
Ama e, İstanbul Sözleşmesi kadının üstün cinsiyet olarak ilan etmemekte.
Hı hı.
Hani son zamanlarda İstanbul Sözleşmesi aleyhinde bir takım tartışmalar oluyor, iptal edilsin diyor.
Evet.
Aslında bence e, kadının can simidi İstanbul Sözleşmesi. Çünkü uluslararası alanda her devletin kendi kanunları iç, içinde en önemlisi de neden can simidi?
Hı hı.
İstanbul Sözleşmesi'nin getirdiği yükümlülükler e, kanuna, devlete e, koruma adına hem suçluların takibini yapmak, hem suçluları yakalamak, hem de suçluları cezalandırmak. Biliyorsunuz e, bu çok önemli. Çünkü e, suçluları kendi kendimize cezalandırmaya kalktığınız zaman e, demokratik e, bir devlet olmaktan zaten çıkar Türkiye.
Evet. Hı hı.
Ama kadının ahı da yerde kalmamalı. Ee, İstanbul Sözleşmesi'nde, <clears throat> pardon, biraz ıslatıyorum dilimi.
Lütfen. Estağfurullah, estağfurullah. İstanbul Sözleşmesi çok önemli. Uygulansın çağrısını görüyoruz. Ancak tam olarak hala daha uygulanabildiğini maalesef görmüyoruz.
Ee, evet, aslında Kutluhan Bey, bakın e, bizim nesil bence arşiv nesil oldu. Ben kendimi öyle tanımlıyorum. O kadar çok şey görüp yaşadık ki e, küçükken ihtilallerle büyüdük.
Hı hı.
E, büyüdük, ihtilaller devam etti.
Evet.
Bir türlü e, rayına oturamadı Türkiye. E, dolayısıyla bunun e, en büyük e, cezasını da çocuklar çekti, gelecek çekti.
Hı hı.
E, tam e, bunlarla savaşırken bir de pandemi geldi, oturdu. Eğitim çok önemli kadınlar için de, çocuklar için de biliyorsunuz.
Kesinlikle.
E, bu İstanbul Sözleşmesi, e, Avrupa Konseyi Sözleşmesi, bilinen adı İstanbul Sözleşmesi olduğu için biz öyle adlandırıyoruz hep.
Hı hı.
Aslında kadına yönelik şiddet e, ve aile içi şiddeti e, önleme, bu mücadelede temel e, standartları, devletin bu konudaki yükümlülüklerini belirleyen e, Uluslararası e, İnsan Hakları Sözleşmesi'dir İstanbul Sözleşmesi.
Hı hı.
Dolayısıyla e, biz buna sahip çıkarsak, uygulanmasını e, temin edebilirsek, e, çeşitli saikelerle uygulanmıyor diyelim ama bunun uygulanmasını takip etmek e, e, hepimizin görevi.
Hı hı.
Kadın, erkek, genç, çocuk demeden hepimizin görevi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü biliyorsunuz kadın insanın yaşamın ortasında her türlü dengeyi ayarlayan bir varlık.
Hı hı.
Ailede, iş yaşamında, siyasette, e, e, güzellikleri, aydınlıkları.
Evet.
Çünkü kadınlar cesaretli. Çünkü kadınlar doğru söylüyorlar. Hiçbir çekinceleri yok. O nedenle e, kadınlar safları sıklaştırılmalı.
Hı hı.
İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmalı.
Örgütlü mücadele de çok önemli değil mi?
Birbirini sev. Evet, e, bakın ben bu arada da e, e, bütün kadınlara sesleniyorum bizi dinleyen.
Buyurun.
E, illa bir derneğe e, üye olamayan, e, olanakları sağlayamayan kadınlarımız varsa e, mahallelerinde muhtarlıklara gitsinler.
Hı hı.
Ben dört yıl Alsancak Kültür Mahallesi Muhtarlığı'nda birinci azaydım.
Hı hı.
O da benim hayatımda çok başka bir... İnanın en az e, bir kadın olarak S T K'larda çalıştığım kadar orada da e, çalıştım.
Evet.
Orada da hayatın içinde, kadınların içinde, dertlerinin içinde oldum.
Hı hı.
Aynı şekilde kadınların eğitimlerine katkıda bulunmaya e, e, gayret ettik. İnsanlara yardım etmeye kat, e, gayret ettik. E, kadınlar nerede olursa olsunlar, e, muhtarlıklarda bir beş dakika uğrayıp yapabileceğim bir şey varsa derse, kendi çapında, kendi boyutunda, kendisinin katkıda bulunacağı çeşitli konularda inanın toplum için hizmet üretir.
Hı hı.
Ben kadınlarımıza bunu da e, rica ediyorum, göz önüne almalarını.
Hı hı.
Çünkü e, kadın hakları derken eğer biz haklarımıza sahip çıkıp hayatın içinde olursak, e, yanımıza e, erkeğimizi, çocuğumuzu da alırsak belki bu süreci kısaltma e, şansımız olur.
Evet. Hı hı.
Çünkü tarihe baktığınız zaman aslında biliyor musunuz, hep Amerika'daki bu sekiz Mart Dünya Kadın Hakları derken hani e, New York'taki yangından, işte yüz yirmi kadının orada yanarak ölmesinden, orada bir başlayan süreçten bahsederler.
Evet. Hı hı.
Ben bu arada Ege Üniversitesi Siyaset Okulu'nu da bitirdim bir zaman.
Hı hı.
E, okumayı çok seviyorum. Çünkü kadınların yapması gereken bir diğer şey de kendi donanımlarını arttırmak.
Evet.
Yapabildikleri her konuda. Kadın ne kadar donanımlı olursa e, o kadar e, e, toplum kalkınır. Üstelik kadınların e, sorunlarının çözümü de kadınların erkek çocuklarının doğru eğitimlerinden geçiyor bence.
Hı hı. Kesinlikle çok haklısınız.
Kadın ne kadar donanımlı olursa gelecekte evin çocukları e, e, hayata o kadar pozitif katkıda bulunacaklar, o kadar kadına hürmet edeceklerdir. E, biraz önce tarihte derken biliyorsunuz ben aynı zamanda e, Haber Ekspres'te bir köşem var.
Hı hı.
Her hafta yazıyorum. Bu olayı da çok seviyorum. Çünkü çok bilgi edinmeme, okumama yardımcı oluyor.
Hı hı.
E, çok e, enteresan şeyler yaşıyorum. E, Hipatia veya Hipatya, e, İskenderiye Kütüphanesi'nde büyük hizmetleri geçen bir bilim kadını, matematikçi, fizi, e, fizik, astronomi dallarında uğraşan, cilt cilt matematik kitabı yazan, milattan sonra dört yüzlü yıllarda sanıyorum, ama suçu kadın olmak.
Hı hı.
Çağın e, e, kilisenin başı tarafından e, e, inatla takip edilip en sonda e, kadın olarak ürettiği için, e, e, yüksek nitelikleri bulunduğu için derisi e, çizilerek e, e, deniz kabuklarıyla işkenceyle öldürülüp yakılıyor.
Evet. Hı hı.
Sonra da İskenderiye Kütüphanesi yakılıyor ve dünyanın bin yıl süren karanlığı başlıyor.
Hı hı. Evet, o birikim gidiyor.
Çünkü eğitim, eğitim, eğitim. E, kadınları da hiç ayırmıyorum eğitim konusundan. E, konudan konuya atlıyoruz ama zaten görevimiz bu herhalde.
Evet, evet, lütfen.
Biliyorsunuz de iki büyük kadın kuruluşu var.
Hı hı.
Bütün dernekleri altında toplayan. Biri İzmir Kadın Kuruluşları Birliği, diğeri de Tülay Aktaş Kadın Kuruluşları Güç Birliği.
Hı hı.
Ee, Tülay Aktaş rahmetli valimizin eşi, hiç unutamadığımız. Zaten kadınlar dokunmak değil midir? Parantez içinde.
Evet, kesinlikle.
Dokunan kadınlar. İşte Tülay Aktaş da bizlere e, dokundu. Ben o zaman e, yeni başlamıştım kadın derneklerinde koşturmaya.
Hı hı.
Örgütlenmemize, bir yer sahibi olmamıza, projelerimize yardımla başladı. Bugün geldiğimiz e, e, konumda bakıyorum, iki kuruluşla da iftihar ediyorum. İzmir Kadın Kuruluşları Birliği e, kadın istihdamına Size e, konuşmak istemiştiniz.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Çok değer veriyor ve buradan ben e, e, dinleyicilerimizle, izleyicilerimizle de paylaşmak istiyorum. İnanılmaz güzel çalışmalar oluyor. Ee, özellikle bu pandemi dönemin hem dezavantajı hem avantajı oldu.
Hı hı.
Ee, evlerde oturduk ama e, bu arada kadınlar teknolojiye de girdi.
Evet.
Zoom toplantıları dolayısıyla. Ee, Kadın Kuruluşları Birliği, e, şu anki başkanımız e, sevgili Huriye Serter, komisyonlar kurdu. Bu komisyonlar kadına teknolojik alanlarda e, hazır evde oturuyorken, kapanmışken girişimcilik, istihdam, çeşitli konularda e, <clears throat> e, e, yardımcı oldu.
Hı hı. Eğitimler veriyor. Evet.
Evet. E, e,
İnci Hanım, çok özür diliyorum. E, cümlelerimizi de yavaş yavaş toparlayabilirsek eğer çok sevineceğim.
Evet, e, ama bili, e, şöyle bir şikayeti var. Kadınlar her alanda şanssızlar. Biliyorsunuz ev, yemek kadının üstünde, çocuk kadının üstünde, temizlik kadının üstünde. Hayata zaten iki sıfır geriden başlıyor kadın.
Hı hı.
Onun için e, bizlerin görevi, sivil toplum örgütlerinin, devletin, belediyelerin, eşlerin e, görevi kadınların bu yükünü hafifletmek, onları hayatın içine çekmek, e, hayatı paylaşmak. Ben şöyle bitirebilirim arzu ederseniz.
Lütfen buyurun.
E, sanırım vaktimiz bitiyor.
Biraz daraldı, evet.
Evet, ben diyorum ki e, bu anonim bir yerde rastladım, bugüne yakıştırdım. E, bilmek de aslında bütün mesele diyor. Çok sevebilmek, dürüst olabilmek, saygı duyabilmek, kıymet bilebilmek. Saygılarımla hayatın, kadınların kıymetini bilelim. İnşallah güzel, e, mutlu sekiz Mart'larda hep beraber olalım. Teşekkür ediyorum.
İnci Hanım, bizler çok teşekkür ediyoruz T V otuz beş ailesi olarak, sağ olun. Evet.
Sizler sağ olun. İyi günler, iyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde İnci Mutluer bizlerle birlikteydi. Kendisine bir kere daha teşekkür ediyoruz ve diyoruz ki efendim, kutlayabileceğimiz sekiz Mart'larda yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Birini arıyoruz. Eskiden bu sokaklarda gezen birini. Adını, yaşını, ne yaptığını bilmiyoruz ama ona teşekkür.